Arkadaşlar bugün kuzenimle yani Eymen'le videonun böl- ikinci bölümündeyiz. Bu kez arkadaşlar Brawl Null Stars oynayacağız. Null Stars'ta kulübümüz M C fanları istem katılmak isteyenler.
Bilmeyenler arkadaşlar, bilmeyenler ise e, oyunun yani oyunun sonunda, videonun sonunda e, nasıl indirileceğini göstereceğim. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, göstereceğiz.
Hep isteyenler gelebilir. Gelenlerle beraber dostluk maçı falan atarız. Normal maç atarız isteyenlerle.
Onların haritalarının videolarını çekeriz.
Yani oyun video sonunda hepsini göstereceğiz nasıl izleneceğini.
Evet arkadaşlar.
Şu anda oyuna giriyoruz. Zaten sıfır kupayla giriliyor ve oyunda çok kolay kupa kasılıyor, merak etmeyin.
Arkadaşlar ikimizin ismi de bu. Benim ismim sebepsiz yere yamuk oldu. Emoji koyunca kuzeniminki de bu.
Yani normal.
Şimdi biraz maç atacağız. Kuzen sağ mı sol mu?
Aşağı.
Ya.
Adam.
Carlos ne Carlos? Mi- Türklerin yazdığı Carlos, yabancıların yazdığı Carlos. O bot değil miydi?
Ben de öyle sandım.
Biri... <laughs>
Abi ya, oha.
Arkadaşlar ben birini klon sandıydım.
İkisi de benim. İkisi de bana saldırdılar.
Bir de isimleri aynıydı galiba.
İkisinin de tabi aynı olacak oğlum, nasıl olmasın. Neyse.
Carlos, Carlos. Dur kuzen, Carloslar kaçıncı olmuş maçta?
Ne kan boş ver ya.
Ha, daha o maç bitmediği için. Kuzen.
Arkadaşlar.
Şalila gumbara bum.
Alev kafa oldum ben de.
Ben en son avlanmaya giden ama avdan da etsiz dönen bir ara avcıyım.
<laughs> Çok komik yani.
Özgür bir avcı değilim ama özgür bir avcıyım.
Çok mantıklıydı. Çok.
<laughs> Evet.
Bir şey diyeceğim. Amber'ın ateşi niye be mavi?
Kuzen şimdi ekrandan normalde kostüm dıştan bakarken
Bakın şimdi bir şey göstereceğim. Bunu atınca kırmızı görünüyor. Ama normal yapınca mavi.
kuzen o düşman Ember emojisi. Düşmansa nasıl bizde gözüküyor?
Gelmedi mi? Oha! Adam elmas fırlatıyor arkadaşlar.
Bu ne?
Adam zengin.
Adam ne ara altı yük oldu? Kakashi. Adam çok kakaymış.
Kakashi! Tövbe estağfurullah. Gene kahve sapık sapık lafları her zamanki gibi.
Kakashi. Arkadaşlar Kakashi ile Itachi'yi bilmeyenler Naruto izlesin.
<laughs> Yani muhteşem Naruto'ları.
Naruto mu Goku mu? Kuzen. Aymen Naruto mu Goku mu?
Ya tamam bir sus. Öleceğim bak. Bir de üstüne Naruto mu Goku mu diye soruyorum ya.
Hadi gelsin, gelsin götü.
Hadi gel bana gel.
Toton yiyorsa gel. Sıkıyorsa gel lan.
Tamam geliyorlar yalnız.
Kendisi gelemez tabii. Minnak dıfıl klonlarını gönderir ancak. Kaç kaç kaç. Aa!
Bir de Sparka'dan saldırmayın ya.
Adamlar niye hep Carlos ismi koyuyor, ben hala onu düşünüyorum.
Ben de. Neyse o zaman başlıyoruz arkadaşlar.
O zaman artık bunun vakti geldi.
Az önce başlamamıştık.
Evet.
Gel.
Arkadaşlar bir dakika.
Kuzen başladı.
Arkadaşlar şimdi ben tabii ki de aa!
Ne olacak Allah bilir.
Yo, kim demiş?
Kurt ne olacak hatta.
Hayır.
Ya bir yürü git, az önce gördüm.
Kim demiş?
Arkadaşlar seçerken gördüm. Seçerken gördüm. Değiştirdi. Ben dedim diye.
<laughs> Aga be.
Oğlum bari kıyafeti seçelim bakayım. Arkadaşlar bir de bu Nulls'ta istediğiniz kıyafetler var yani. Bütün istediğiniz kıyafetler.
Tarihi geçmiş olanlar bile, yani son kullanma tarihi yok.
<laughs> Tabii ki de öyle. Arkadaşlar bütün karakterleri ve özelliklerini alabiliyorsunuz. İki tane kutu var böyle küçük. Onun dışında istiyorsanız da sıra sıra da açabilirsiniz yani, size kalmış.
Onları açarsanız arkadaşlar ilk başta isterseniz mega kutu açarak ben kendi emeğimle çıkartacağım derseniz.
Yani aslında kendi emeğinle olmuyor. Zaten hepsi bedava ama yani.
Ama kendi uğraşıyor ya çıkartana kadar.
Hadi bak.
Biraz tartışılır bir konu.
Oh, ölecektim, kaçın. Kaç kaç. Öleceğiz. Kaç öleceğim.
Şurada Mortis, Ring of Blue.
Hadi öl lan, öl lan. Ölmezsen alabilirsin.
Adam şerefsiz.
Anadolu.
Şerefsiz misin?
Ooo, kahve tekrar.
Berat Ali.
Berat Ali'ye. Hoppa. Bu. O bana gel.
Kuzen var ya, bizim sınıfta bebenin biri var.
Lan kaç lan kaç.
Aa!
Ben Berat Ali'yim.
Adam kazıklı voyvoda çıktı.
Zıng zıng zıng. Lan bir yürü git Allah'ını seversen.
Aa!
Sen ne sandın lan?
Aa!
Allah belanı çekti.
Hepsini al kuzen, kapkaç yap.
Gel lan buraya.
Kimin götü yerse kimin götü yemese.
Artistlik çekiyordum ama oyun başında. Gel lan buraya.
Toton yiyorsa gel buraya. Kuzen Toton yiyorsa gel de.
Toton yiyorsa gel lan. Kuzen sen bir taraftan ben bir taraftan bastırıyorsun.
Bokum team olur seninle.
Hehe sen. Ya oğlum sen gene mi geldin ya? Aman bu sen. Sen yardım.
Sas ben.
Oha ortada bırakmış herif.
Suspeç!
Ya abi şerefsiz herifler ya. Ya ikisi de. Ya oğlum iki takım da bize niye dalıyor ben onu anlamıyorum.
O zaman artık bunun vakti geldi. Sence ne seçeceğim?
Tamam sen de vakti geldi deyip Yenilip duruyorsun ya. Arkadaşım arkadaşım benim var mı?
Para her kapıyı açar kuzen.
Para her kapıyı açamaz, sevgiyi açamaz. Yani ben seni sevmiyorum kan.
Dün dün dün.
Neyse. Tamam, Among Us oynuyor musun? Arkadaşlar bunun Naz diye bir tane kardeşi var. Benim de kuzenim olur. Diyor ki Among Us'a Among Us diyor. Benim sesim tabii geliyorsa ben. Kan benim sesim geliyor mu?
Geliyor. Arkadaşlar şimdi aklımda on numara bir zeka var. Buradan geçemiyorsanız böyle yapacaksınız, sonra geçeceksiniz.
Arkadaşlar bu bebeğin zekası yarım kalmış bence.
Şaka şaka.
Çünkü şimdi iki tane kullandı bu.
Ya kuzen, aksesuara adamlar nasıl öldüreyim? O aksesuara yakalanması için bir adamın mal özürlü olması lazım.
Senin de burada ölmemen lazım. Hoppa zıng zıng zıng. Ölmedi.
Ee, dostum para vereyim de benim çırağım olun.
Kuzen öleceğiz öleceğiz adam burada.
Adam modemi söktü götürüyor. Ah!
Öldü Allah.
Poco'nun ismine baktın mı kuzen?
Hayır görmedim, ne oldu ki?
İsmi çok komik.
Tövbe. Arkadaşlar bu oyunda yara kişi sapık. Yüzde sekseni. Ya abi bırak peşimizi.
Biri zaten ateş edip duruyor mal gibi sümükleri. Piu.
Sıkmayın. Anan. Yani anan yani.
Adamın ismi Anan. Adamın ismine ilham verici.
Lan ben sana Angus yapacağım. What the fuck? Arada.
What?
Şu an Angus olduk kaçın.
Ah!
Stop. Adamlar on yük nasıl olmayı başarıyorlar ben?
on bir on bir.
Az önce onda mı?
Hı. O zaman
Bunun zamanı geldi. E maçke, Mortisike. Buradan futbola giriyoruz ona göre futbol.
çabuk çabuk.
Futbol. Kaan beyinsiz kaldı, hayırlı olsun.
Neden?
Oğlum var mısın? Niye sekiz bit çekiyorsun ya? Öleceğini bilirim.
Ben hesaplaşma sandıydım.
Sanki hesaplaşmada sekiz bit bir altı yarıyor Kaan.
Yarıyor.
Kaan giriş, Kaan giriş.
Aha! Mort.
Hayır, sıkıntı yok.
I am R M Z. R Z M. Adım R Z M. Ben de Ramazan Burak.
Aa!
R, R M Z acaba bir tane altmış dört plakalı yer. Arkadaşlar bugünün sorusu altmış dört plakası nerenin? Bilenler var mı aranızda bakalım.
Sanki Kaan kendin biliyorsun ya.
Evet.
Ne biliyorum ya.
Arkadaşlar altmış dört plakalı yeri söylemeyeceğim. Sonraki videoda söyleyeceğim.
Arkadaşlar Allah bilir kendisi de bilmiyor.
Biliyorum. Arkadaşlar sonraki videoda onu söyleyeceğim.
Arkadaşlar bakın bunu full kupa yapalım. Sizinle beraber bir sürü oyun da oynayacağız.
Aynen arkadaşlar. Sizin yaptığınız oyun modlarını falan deneyeceğiz.
Yani istiyorsanız gelebilirsiniz yani.
Evet. Kanala abone olan iki kişi varmıştı arkadaşlar. Onlar kimse? Onlar yorumlara yazsın. Onları
Onlarla
kulüpte rütbesini artıracağız.
onları kulüpte rütbesini atlayacağız aynen. En başta. Gelirlerse tabii.
Aynen, kulübe girerlerse başkan yardımcısı yapacağız ikisini de.
Yani.
Hatta ilk on aboneye kulüp yardımcısı.
Aynen. İlk on abone kulüp yardımcısı, geri kalanı gelirse artık.
Onlara da rütbe var.
Yani. Ama tabii gelebilirlerse.
Aynen.
Çünkü daha gelip gelmeyeceği herkesin belli.
Bir de kulüp sayısı var.
Bizim adam ortası iki yaptılar hepimiz.
<laughs> Adam gazı öldü.
Penaltı lan! Oha nasıl yenildik?
What the fuck?
Koruyun beni, koruyun beni, koruyun beni.
Brrrr.
Ha, adamlar hemen nasıl korktu?
Adamların götü yemedi.
Ha, öldür artık şunları ya. Bak.
Kuzen ne oldu söyleme. Adamı öldürdüydüm. Adamın suratına bir tane kitabı bir yapıştırdıydım. Adam geldi, senin hayırdır abisi dedi, adam geldi.
Hop adamlar uzun kadar canı
Zehriyle öldürdü. Ama adam öldüydü. Lan alsana gerizekalı embesil.
Ya oğlum lan mısınız?
At onu.
Helal lan.
Evet, bizim adam orada mal gibi topun etrafında. Benim almamı istiyor ya ama benim canım az hem de ben. Bir kere savaş karakteriyim. Mangafa armut alsana onu.
Puh.
Ya abi son anda kapattılar ya.
Ya abi adamlarda da bir Sprout var iyi ki ha. Sprout olmasa ne bok yiyecekler Allah bilir.
Adamların götü kalkmış kuzen, ben onu anladım.
Brawl Stars forever.
Oğlum götünü mü kalktı lan? Bir yeriniz mi oynadı? Adamların bir yeri oynamış kuzen, ben onu anladım. Kuzen yapıştırın.
Hmm.
Adam yani adam değildir lan bu saatten sonra.
Bizim adam gram adam öldüremiyor ha.
Oğlum o senden daha çok adam öldürdü lan.
Ben vallahi kuzen genelde topu kaptım, bir de adamlara dev hasar verdim.
Kuzen.
Öldürmemiş olabilirim ama.
Kuzen orada var ya kapıyı kapatmışlar, orada bekliyorlar.
Brawl Stars forever. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bye ve bye bye.